Vallahi ne öğrenecek biliyor musun? Yaşantıyı iyice zorlaştırdılar.
Ne kadar zor olsa da şu anda bence bir sorun yok.
Bazı seferler arttırılabilir.
Ben bunu yaparken tramvay kaçırabilirim mesela.
Pahalı abi. Gençler nasıl bir gidecek? Hadi biz bir sefer iki sefer gidiyoruz. Ben üç dört sefer işe gidiyorum.
Tabii memnunuz. Çok memnunuz hem de.
Çok aksaklık yaşadık.
Ben mesela İstanbul'dan geldim. Burada çok zorlandım. İstanbul gibi küçük araçlar olsa daha memnun oluruz.
Şehir içi ulaşım ve toplu taşıma sizce yeterli mi?
Bazen biniyorum da kalabalık, çok kalabalık yani. Yani otobüslere de binmeye artık var ya, gerçekten çekiniyorum artık ha. Vallahi ne öğrenecek biliyor musun? Yaşantıyı iyice zorlaştırdılar, duman ettiler ortalığı. Yani artık başımızdakiler kimse biraz kendine gelsin diyor ya. Bu nedir böyle ya? Çek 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 çek.
Bence yeterli ama bazen otobüsler çok dolu olabiliyor. Bazı seferler arttırılabilir.
Ulaşım yönünde bence bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum yani. Kişinin fazlalığından dolayı gayet normal yani yoğunluğunda. Öte yandan baktığımız zaman da bu yoğunluğun karşılanması ne kadar zor olsa da şu anda bence bir sorun yok.
Kartları online vizeleme, online abonman gelmiş ama online abonmanı yaptıktan sonra da yine böyle büfelere gidip bu kartı okutmak gerekiyormuş. Yani her durakta var büfeler ama ben her ay niye bununla uğraşayım? Niye vakit kaybedeyim? Ben bunu yaparken tramvay kaçırabilirim mesela. Ne gerek var? Zaten online'dan ben buna abonmanımı yüklemiş. Bunun için de muhtemelen ekstra online işlem yapıldığı için ekstra da ücret alacaklar abonman fiyatının üstüne. Hem ekstra ücret veriyorum hem ekstra uğraşıyorum. Yani bence gereksiz. Bilmiyorum, böyle şeylere takılıyor musunuz ama.
Kayseri çok büyüdü. Buna zamanla çok büyüdü. Tabii ki bunda belediyemiz, ilgili olanlar, onlar nasıl olsa onlar bir ulaşım sağlayacaklardır. Tabii memnunuz. Çok memnunuz hem de. Kayserimizden de memnunuz. Başkanlarımızdan da memnunuz. Çalışanlardan Allah razı olsun.
Memnunuz ama fiyatlar biraz pahalı geliyor. Pahalı abi. Gençler nasıl bir gidecek? Hadi biz bir sefer iki sefer gidiyoruz. Ben üç dört sefer işe gidiyorum. Her tarafa otobüsünden gidiyorum. Arabam yok. Bisiklet var. Bisikletle gidiyor. Bana yüz lirayı buluyor. Mesela bir şehir hastanesine gidiyorum. Eşimle beraber çocuklarla gitmek zorunda kalıyorum. Bana iki yüz elli liraya buluyor. Mesela Talas Çölmekçi köyüne gidiyorum. üç tane otobüs değişiyor. Buradan Talas'a, Esenyurt'tan çarşıya, çarşıdan Esenyurt şey Talas'a, Talas'tan da Çölmekçi köyüne. iki yüz elli üç yüz lira veriyorum. üç yüz de geliş versem altı yüz. Taksiyle gitmek ondan bana daha uygun geliyor.
Böyle zorlanıyoruz. Ben mesela İstanbul'dan geldim. Burada çok zorlandım. Tramvaya alışana kadar yani çok zorluk çektim. İstanbul gibi küçük araçlar olsa daha memnun oluruz. Daha güzel olur.
Kartlarla alakalı ben bir şey söylemek istiyorum. Öğretmen kartına mesela yükleme yapamadık. Abonman geçersiz diye söylediler. Ayrı bir kart almak zorunda kaldık. O kartı da aldık. Şimdi yaklaşık yarım saat oldu. Hala kartı kişiselleştirip tanımlama yapıp abonman yapmaya çalışıyoruz. Çok aksaklık yaşadık. Ulaşımla alakalı tramvay saatleri vesaire, otobüs saatleri, bunlarla alakalı ben memnunum. Kullanıyoruz da açıkçası. Ama kartlarla alakalı ciddi sorunlar var bence çözülmesi gereken.